Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar şu renkleri kullanacağım bugün ve fiyonk yapımı için de bu aparatımızı kullanacağım. Hemen yazmamın örneğine geçelim. Şimdi ilk önce zürafamı çektim aşağıdan. İlk daha sonra da aralarına tekrardan zürafa geçiyorum. Siz isterseniz ara modellerini değiştirebilirsiniz. Birkaç tane birlikte şöyle zürafa yapalım ve hemen örneğimizin ilk aşamasına geçelim. Zürafamı yaptım. Üçüncü sondan üçüncü zürafayı ipimi alıyorum. Geriye alıyorum. Ve buraya ufak bir dağ oluşturacağım. 1 2. Şimdi iki tane zürafam var. Yukarıya ipimi alıyorum. Pardon arkadaşlar. Tekrardan en başa ipimi yürütüyorum. Bakın şöyle oldu. Ve buraya bir yuva oluşturuyorum. İçine 12 tane pırpır yapacağımız bir yuva oluşturacağız. Şöyle oluşturdum. Şimdi ipimi tekrardan yuvamın içine iğnemi alıyorum ve geriye alıyorum. Şöyle en başa doğru ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar yuvamın içerisine 12 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım çok küçük değil arkadaşlar. Şöyle şu boyda, bakın şöyle. Ben 12 tane pırpırımı yapayım arkadaşlar. Daha sonra videoma devam edeyim. Son olarak 12. pırpırımı da yapıyorum. Şöyle çift telli yaparak yeşil ipimle olan işimi bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle pırpırımı yaptım ve sıkıştırdım. Şimdi örneğimizin ilk aşamasını yaptık. Bakın şöyle. Şimdi renkli ipimi takıp örneğime devam ediyorum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Örneğimize tabii ki ipimizi kırmadan devam edeceğiz. Hemen şu aşağıdaki zürafaya tek tek iniyorum. Daha sonra diğer zürafama indim ve önündeki hemen zürafaya geçiş yapıyorum. Çift telli zürafalarımı yapıyorum.
İstediğim kadar ara modelini, uzunluğunu ayarlıyorum ve daha sonra aynı işlemi tekrar edeceğim. Şöyle. Evet, bu böyle devam edecek arkadaşlar. İkinci örneğimi yapana kadar. Şimdi ipimi değiştirelim. İpimi taktım. En baştaki pırpırımın üzerine ipimi getiriyorum ve buraya ipimi bağlıyorum. Şimdi tek tek hepsinin üzerine gelecek şekilde zürafalarımı yapacağım arkadaşlar. Baştan sona kadar hepsini ilk önce yapacağım. İstediğiniz renklerde yapabileceğiniz çok güzel bir örnek. Çift telli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başladıysanız eğer iğne oyasına çift telli yapmayı tercih edin. En başa geldim.
Tamam, ben yatarım, ben
Arkadaşlar sona kadar geldim. Şimdi çeviriyorum örneğimi. Şimdi hemen buradan bir eksiltme yapacağım. Tek telli yapalım buraları şöyle. Tek telli yaptığımız zaman alttan alacağız arkadaşlar. 1 2 3 6 tane zürafamı, 6 tane pırpırımın içine yapacağım. Yani şuraya kadar geleceğim. Yani ne? Arkadaşlar buraya geldikten sonra tekrardan çeviriyorum ve buraya şimdi bunu da eksiltiyorum. Bir badem oluşturacağız. Çift taraflı bir bademimiz olacak. Tekrardan buraya bir zürafa. Böyle sona kadar geldim. Tekrar döndürüyorum. Şöyle çevirdim. Şöyle sonuncuya da geldim. En sonuncuyu yukarıya alıyorum ipimi çift telli olarak şöyle bitiriyorum örneğimi. Şimdi ipimi diğer tarafa bağlayacağım. Arkadaşlar ipimi aldım tekrardan. Şimdi en baştaki şöyle Zürafamın içerisine bağladım. Şimdi tekrardan aynı şekilde bunların içerisine bir badem oluşturacağım. Şöyle geçiyorum. İki tane badem olacak. Döndürüyorum örneğimi. Hemen bunu buradan eksiltiyorum. Ve tekrardan en başa doğru geçiyorum. Çevirdim. Eksiltmemi yapıyorum gene. İsterseniz çevirmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle de. Şöyle ayarladım. Tekrardan buna geliyorum arkadaşlar. Ve son olarak yukarıya eksiltmemi yapıyorum. Ve yukarıya son kalan zürafamı da yaptım ve çift telli olarak bitirdim. Şimdi diğer ipimi takıyorum. Arkadaşlar ipimi tekrardan değiştirdim. En baştaki şu yeşil pırpırımı ipime bağlıyorum. Ve hemen diğer önündeki zürafaya geçip buralara pırpırlar yapacağız. Aynı badem etrafını pırpırlarla oluşturacağız. Şöyle biraz pırpırlarımızı biraz daha şöyle büyük yapacağız arkadaşlar. Tek tek hepsini yapıyorum. Şimdi en üste geldiğimiz zaman buraya bir tane yapıyorum. Burada 3 tane yapacağız çünkü aynı yere. Düğümü ortaya alacak şekilde bir tane daha yapıyorum.
Ve aynı yere bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. 3 tane burada pırpır olacak şekilde ayarlıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Arkadaşlar aynı şekilde devam ediyoruz yapımına. Hepsinin içine batarak aynı şekilde yapıyoruz. Video uzamasın, ben yapayım ve bitireyim. Arkadaşlar aynı şekilde diğerinin üstünde aynı şekilde pırpırlarla geçtim. Şimdi son aşamamız olan fiyonkumuzu yapacağız. Şu aparatımızı aldık. Hemen bunun üzerine ipimi alıyorum. 12 defa doluyorum ipimi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa doladım. Şöyle tutuyorum. Ayarlıyorum ve hemen ortasından fiyonkumu sıkıştırıyorum. Düzenliyorum. Sıkıştırdım bakın. Hemen şu ipimi şuradan kesiyorum. Fiyonkumu da çıkarttım. Şöyle elimle de birazcık bastırıyorum. Ütüsünü yapıyorum, el ütümü. Örneğimi alıyorum. Tam şu ortaya, bakın şuraya, şuraya sabitleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. Buradan ayarladım. Şöyle geçiriyorum. Ve buraya fiyonkumu oturtuyorum. Bir tane daha. Bir kere daha yapıyorum aynı işlemi. Evet. Örneğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ben iplerini keseyim. Fiyat bilgisiyle sizlere göstereyim son halini. Arkadaşlar ben bir tane daha yaptım aynısından. Bakın bir de tam tersi renkleriyle yaptım. Örneğimizin yapım aşamaları böyle. İstediğiniz renklerde gayet güzel bir şekilde yapıp yazmalarınızı süsleyebilirsiniz. Fiyat bilgisine gelince 80 TL'den yapılabilecek bir model. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.